Arkadaşlar şimdi size kod vereceğim ama kafa tam bu şekilde olacak. Haberiniz olsun. Hemen bırakalımıza giriyoruz. Deftere yazdığım için yanlış yazabilirim bazen. Ama deftere yanlış yazmadığımdan eminim. Heh, siz bekletmeyin diye hemen videoyu durdurup girdim. Şimdi yüz yirmi dokuz sekiz yüz yirmi üç yüz yetmiş bir altmış altı. Bu saç, hemen kodunu alın. Aldığınızı düşünüyorum ve devam ediyorum. yüz yirmi sekiz dört yüz doksan beş yüz kırk dört seksen altı. Ay seksen dokuzmuş. yüz yirmi sekiz dört yüz doksan beş yüz yirmi, yüz kırk dört seksen dokuz. Ne? Bir saniye arkadaşlar. Ben hemen gidip geliyorum. Arkada, arkadaşlar boşuna girmeyin, öyle bir şey yok. yüz yirmi veya yüz yirmi dokuz bilmiyorum. Yazım biraz değişik olduğu için yüz kırk üç yüz üç kırk dokuz. Bu gözlüğmüş. Gözlükmüş. yedi yüz yirmi iki sıfır altı yüz yirmi altı sıfır üç. Oo arkadaşlar mükemmel, kesinlikle alın. yüz dört yedi ay sıfır yetmiş yedi dört yüz elli sekiz otuz. Bu ne ya? Merak ettim ya, şuraya bir gidip bakalım. Hiçbir şey herhalde kolye. Bilmiyorum vallahi arkadaşlar ne olduğunu. Bir gitsem. üç yüz otuz üç dokuz yüz otuz yedi iki yüz yetmiş iki dört.
Oyuncağımız geldi elimize. Şöyle göstereyim. Yeşil olması sıkıntı değil. Değil. Eğer bu duruşta olduğunuz sürece ve her şeyiniz bu olduğu sürece hiçbir sıkıntı yok. Sadece zıplarken elleri havaya kaldırma sıkıntılı. yedi yüz yetmiş dokuz yüz yirmi dokuz yedi yüz seksen beş iki. Oo, sanırım o gelmeyen yüzdü. Sen verdim san. Ece ada. O da Ece olması <laughs> gerekiyordu ama neyse. Hmm, arkadaşlar şimdi yüz olarak ben kafatasınızı maalesef ki size bir kötü haberim var. Benim bir yüz vardı. Hemen ben bir yüz bulup geliyorum. Nasıl yok. Neyse. Hemen bir yüz bulup geliyorum. Kıyafetin kodlarını da yeniden kaydetmemişim ki zaten. Ne kadar güzel. Hemen ben bu işleri halledip geliyorum. Bay bay. İki dakika sürer. Evet arkadaşlar, şimdi hallettim. Hemen geri giriyoruz. Kafatasımızı tam şu hani pembe saçlı kız var ya, onun kafatası gibi yapın. Sonra oyuna giriyorsunuz ve kodları yeniden yapıyoruz. Ama efsane ya. Yüze bayılırsınız şimdi, bekleyin. Anne anne. Neyse. Çok heyecanlıyım, acaba nasıl olacak? Evet şimdi. Şimdi her şeyi yeniden alıyoruz. yüz yirmi, yüz yirmi dokuz sekiz yüz yirmi üç sonra yüz yetmiş bir altmış altı saç yüz yirmi sekiz dört yüz doksan beş yüz kırk dört seksen dokuz. O zaten yoktu, o face'i biliyoruz.
yüz yirmi yüz kırk üç yüz üç kırk dokuz gözlük. yedi yüz yirmi iki sıfır altı yüz yirmi altı sıfır üç. Hı, arkadaşlar bug'a girdi, o yüzden düzelttim. yüz kırk, yüz dört sıfır yetmiş yedi dört yüz seksen dört yüz elli sekiz otuz. Bir şey gel, bir şey geliyor ama ne geliyor anlamıyorum. Merak ediyorum ha. Bir şey gelmiyor herhalde. Bir şey oluyor hep. üç yüz otuz üç dokuz yüz otuz yedi iki yüz yetmiş iki dört. Bu oyuncağımız. yedi yüz yetmiş dokuz yüz yirmi dokuz sekiz yüz elli iki. Yok tabii ki de. yüz yirmi üç bu face yüz yirmi üç sonra beş yüz elli dokuz üç yüz elli altı yetmiş iki. Face'imiz nasıl ama? Ya bu gözlük hiç uymadı şimdi. Hı, nasılyım arkadaşlar? Çok güzel değil miyim bu arada? Duruşunu eğer gözlük takmak istiyorsanız takabilirsiniz. Ben yine gözlüklü de kayıtlayacağım. Aa, ama kafasına bir şey lazım şimdi. Böyle sade olmaz. Siz e, YouTube'dan bakıp kafaya bir şey bulabilirsiniz. Ben şunu kullanmayı tercih ediyorum ama. Bir de küpemizi takalım. Küpemiz gözükmüyor ama olsun. Ben gözlüğü çıkarmayı tercih ediyorum. Lollipop yok. Gözlüğü çıkaralım. Küpeleri de çıkaralım. Böyle sade sade dolaşabilirsiniz. Oyuncağı da çıkarabilirsiniz. Ben böyle tercih ederim.
Arkadaşlar eğer böyle... Aa, bir şey diyeceğim arkadaşlar. Az önce kolu girdim gelmeyen bir şey vardı ya. O şu kıyafetin üstündeki kırışıkları götüren şeymiş. Hani şu kıyafetin üst tarafı var ya, orası. Oradakileri götüren şey şeymiş. Sanırım crop geldi. Bilmiyorum yani ne geldiğini artık. Görüşürüz. Kendinize dikkat etmeyi unutmayın.